Hepinize merhaba arkadaşlar. Bazıları demiş öldü. Şimdi söylesinler. Kral geri döndü amına ke. Eren beni almaya geldi. Şimdi şeye gidivereceğiz. Sur yapıya. Karşıdan karşıya geçiyorum. Fark ettiyseniz. Atlayamadım. Atladım. Belki. Ya dur lan. Nereye gidiyorsun lan? Amına koydum nereye? Nereye gidiyorsun lan?
Kaçıyorum.
Ki güzel devir çeviriyor da biz sikeriz. Turbonun bittiği yerde de neydi onun adı?
Vallahi bilmiyorum.
Unuttum.
Bunda hiçbir şey yok turbodan başka. 1.5 turbolu.
Dert multijet mi oluyor bu?
Hı hı. Bir de turbosu daha değişeli 2-1,5 ay oluyor ha, daha yeni.
İyi gidiyor amına. Vay, büyük büyük turbo taktırdın yani.
Vallahi onu bilmiyorum. Babam yaptı. <laughs> O yok, o yok.
Her şey zaman bulacağız. Kanka vlog çekiyorum bugün ya. Canım sıkıldı.
Sağdan gideceğiz değil mi?
Aha.
Arkadaşı PCX aldık Yusuf.
Of.
Çok güzel motor ha. O kadar rahat ki.
Kaç? Ne kadar?
25 model 200 bin aldık.
Oğlum ne kadar pahalıymış lan PCX amına koyayım. Burada solda kal.
Aga sıfır Biliyorum biliyorum.
Sola döneceğiz.
Nereye gideceğim biliyorum.
He biliyorsun değil mi?
دخلك يا بابو يا جيلاني عبدك مولي لك دخلك يا بابو يا جيلاني صاح العبد ريحان.
Sendeki ses değil mi?
Buradan geliyorum.
He?
Oha çok kalabalık lan.
Tamam olsun.
صاح العبد ريحاني إلى الحور لك إحساني عبدك مولي لك دخلك يا بابو يا جيلاني عبدك
O kadar açma.
Yavaşla, Badun'un oradan yavaş geç.
مولي لك دخلك يا بابو يا جيلاني صاح العبد ريحاني إحساني عبدك
Ne oldu?
Bir şey olmadı, buradan yavaş geç.
مولي لك دخلك يا بابو يا جيلاني عبدك مولي
Ya hiç istediğimi yapamadın Eren. Ne kadar korkak bir insansın ya. Aç şunun sesini biraz ya.
Ben bakmıyorum oğlum. Dur oğlum, güvenliklere geldi.
Yalnız fark ettin mi? Allahsız kızlar bile bakıyor.
Yani.
Kolay gelsin. Bunlar da bizden. Bunlar da derin.
İlan versek mi lan?
Evet. Anan karın bu mu?
Ya Resulallah ya.
Daltonlar şehirde.
Daltonlar herhalde. Ne diyorlardı başka? Şarkıda ne diyordu?
Kanka dik çekiyor şu an.
Evet.
Videoyu yan koyman gerek.
Kanka dik çekince big dik. O benim prensim. Kanka o şey oluyormuş. Yan çekince video hep yan oluyor. Bak şimdi yine çektim, videonun nasıl sikildi mesela.
Bak şimdi vlog demişken bir tane de şey almak lazım. O çubuklar vardı bir böyle. iPhone'u koymaya.
Selfie çubuğu.
Ha. Vlog çekeceğiz ya oğlum böyle.
Ya aga ben Mısır'a giderken şey alacağım, GoPro alacağım.
Ya beyler
Oğlum Mısır'a gidersek ben buraya bandana
GoPro.
ben size bir şey söyleyeyim mi? Beyler ben size bir şey söyleyeyim mi?
takarım böyle.
Geçen gün karşıma çıktı 3-4 tane kız Özlüce'de TikTok atmışlar, vlog çekiyorlar. 15.000 beğeni almış.
Gördüm TikTok'ta.
Şeyin orada işte bak.
Ciğergahın önünde. Tamam.
Eyvah amına.
Şimdi erkeklerin birbirlerine destek olması lazım.
Aga sen TikTok atsana daha çok tutar.
Ben TikTok oğlum manyak mısın? TikTok kitlesinin elini düşersek var ya bizim hayatımızı sikerler ha.
Videonun konusu ne oğlum?
Ha?
Videonun olayı ne?
Bilmiyorum.
Aga sadece böyle mal mı birbirine çekiyor. İşte biri oradan şey yapıyor. Hani şey videosu var ya TikTok'ta. Kızlar evden 5 metre uzaklaşınca. Kanka yapma kanka ya. Kanka yapma kanka.
Amları var ya çok izleniyorlar işte.
Oğlum ciğergahın demeyin Mustafa, senin anın var orada.
Yo. Ne anım var lan?
Var var.
Sen ciğergahta ne olarak çalışıyordun lan?
Ben komiydim galiba lan. Bir hafta
Elim dondu amına koyayım ya.
Sen bize bir şantiyeyi anlatsana Eren.
aga sabah 5 evden çıkış.
Amele herif.
Öğlen 12 Çanakkale'ye gidiş. Ama neden bu kadar uzun sürdü bilmiyorum.
Aga bak.
Öyle.
Oğlum harbi niye o kadar uzun sürdü lan Çanakkale? Otobandan mı gittiniz? Nereden?
Bunlar yani böyle tipler.
Bursa'dan çıkışımız 8.30'tu işte.
Otobandan mı gittiniz?
Bunun başka bir tipi daha vardı ya.
Nereden gittiniz?
Normal Balıkesir üzerinden gittik.
Simge mi lan o? Simge top
Bandırmadan.
Niye yeni otobanı kullanmadınız?
Olamazmış kanka. Bilmiyorum.
Ama İzmir'e kadar gidiyor o otoban galiba ya.
Çanakkale'ye gittik 12. İşe başladık.
<laughs> Şimdi.
İş bitişi saat 9 oldu. 9.30 10.
Usta yine eskorta gitti mi lan?
Usta var ya.
Usta yine eskorta gitti mi
Böyle
Şöyle bir göbek var ustada.
lan?
Bak böyle.
tiplerdi yani bir de. Bulamam o videoyu bile.
Sikmediği karı yok değil mi ipnenin?
Ya vallahi ben o adama bir şey demek istemiyorum. Allah
<laughs>
Oğlum
belasını versin.
Oğlum.
bir şey diyeceğim de buraya H&M mi açılmış lan?
Hayır.
Elemanların elinde H&M poşetleri falan var.
Yok oğlum burada H&M ne arasın?
Açsalar çok iyi olur. Ta terminalin oraya gidiyorum ya da Özdilek Park'a gidiyorum ben bakmaya.
Özdilek Park'a ne yakın? Terminalin oradakinde daha fazla şey var diyorlar bu arada. Doğru mu hocam?
Kanka
Sen biliyorsundur.
Terminal oradakiler ama uygun fiyatlanma daha çok var.
var. İkisinde de çok farklı şeyler var. Aynı şeyler olmuyor ki genelde ya.
Kanka Bursa amına koyayım büyük şehir de yani hiç büyük şehrin büyük şehir. Ay anlam Bursa çok küçük amına koyayım ya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bursa küçük mahalle.
Yusuf ben sana ne soracaktım?
Bursa çok küçük kanka. Millet birbirinin eski sevgilisini sikiyor. Başka hiçbir şey yok amına koyayım.
Oğlum.
Downtown'da oturan birisi zengin mi oluyor?
Oğlum bagarmayın yeter ya.
Tabii oğlum.
Oğlum bugün çok küfür ettik ha.
Bir abimiz var ya downtown'da oturan. Ben zengin değilim diyor.
Daltonlar mı? Daltonlar şehirde, Daltonlar şehirde.
Downtown ya downtown.
Ne yapıyorsun lan böyle? Elinle.
İki yaptım kanka.
Şey bu PKK şarkısı.
Niye oğlum?
Oğlum PKK işareti deme, onun
Engelli misin lan?
Oğlum.
adı barış işaretiymiş.
Ya siktir git amına.
Öldürürüm.
Oğlum benim babam kaç ay boyunca teröristlere karşı savaştı? Benim babam ne yedi biliyor musun?
Yarram. Benim babam amına koyayım 30 sene dağlarda gezmiş. Ne yapacaksın?
Aynen. Senin baban sıhhiyeymiş amına koyayım.
Siktir git.
Milletin götüne iğne vuruyormuş.
Oğlum bağırmayın ya.
Özel kuvvet, özel kuvvet. Amına koyduğumun seni.
Aynen. Aynen. 45-40 merkez aynen.
Sene 94, 94, 95 PKK'nın zirve olduğu zamanlar.
Mesaj algılandı. Mesaj algılandı. Aynen.
Babam katılıyor özel kuvvetler kursuna. Tak bunu yolluyorlar doğuya. Ya.
Benim babama da İzmir'de normalde demişler ki sen demişler usta birliğinde demişler artık sen İzmir'de
Allah nasip etsin diyelim buradan. Ne diyeyim ben?
İzmir.
kalacaksın. Acemi birliklerine gelecekler ya onlara işte atış talimi falan yaptılar. Benim babam ne demiş? Ben demiş burada yapamam, beni demiş doğuya gönderin.
Sen bana niye artistik taslıyorsun, ben sana niye artistik taslıyorum? Ben onu anlamadım.
Babama demişler ki bir haftam var. Babam ne demiş?
Yarın gidiyorum. Nokta.
Sonra aramış iki kontak. Hakkari.
Hakkari yine güzel yer.
Benim babam neredeydi peki? Hakkari Dağ ve Tugay Komutanlığı. Türkiye'deki tek komutanlık. Biliyor muydun bunu?
Biz Elteber'le orada çatıştık geçen ya.
He.
Osman Pamukoğlu, siz Osman Pamukoğlu'nu tanır mısınız?
Jandarma uzmanı Muşik var. Emir ve görünüşlerinize hazır mı komutanım?
Osman Pamukoğlu'nu.
Tanıyor.
Sen tanır mısın?
YouTube'dan video izliyor geliyor buraya.
Sen tanır.
Osman Pamukoğlu kim?
Benim babam Osman Pamukoğlu'yla birlikte 3 kez Kuzey Irak'a girdi.
Daltonlar icra.
Bunu biliyor muydun? Benim babam Kuzey Irak'ta roket yedi lan, roket.
Adamsın aga.
Al.
Bir şey olabilir mi amına koyayım?
Dur oğlum dur, bak geçen gün ne gördüm kanka. TikTok'ta kadın kendisi diyor. Diyor ki aldatmak diyor erkeğin diyor elinin kiridir diyor. Erkek adam aldatır diyor. Kadın diyor lan bunu, kadın.
Tabii oğlum. Tabii oğlum.
O kadının ben...
Ya oğlum erkek adam.
Oğlum
Aga öyle de var diyor. Erkeğin aldatması cinsel ihtiyacını karşılamıyor ama kadının aldatması duygusal bir şeydir.
aynen işte bak. Oğlum
Oğlum ikisi de aldatmasın, siz niye bu kadar aldat?
Kur'an'da yazıyor, Kur'an'da erkek kadından üstün.
Ya kanka yazıyor galiba öyle bir şey de.
<laughs>
Bizim dövecekler burada.
Evet oğlum.
Furkan Hoca'ya soralım onu.
Oğlum bak.
Hocaya soralım harbiden gel.
Oğlum bak. Oğlum bak, mirastan kadın bile daha az pay alıyor.
Evet.
Neye göre oğlum, bizde eşit bölüşüyorlar amına koyayım.
Dine göre öyle. Ha şeriat istiyordunuz ya hadi.
Ben şeriat okeyim.
Bir de modelin ismi ne lan?
Aga Just Quit.
Siktir git. Mayo giyemeyeceksin amına koyayım.
Ben...
Kibetler.
Ha.
Aha bak burası dedim. Şu şeye yanaş bakayım lavuğa.
Açsa mıydık be? Açık galiba zaten. Ücretsiz dedi.
Ücretsizmiş bak. Acaba gece 11'de çıkıyoruz diye mi böyle ücretsiz oldu ben anlamadım.
Olabilir. Burada deneyelim mi? Bak şimdi.
Aha.
Bak şimdi devre bak.
Normale gidiyor tamam, bak bak.
Aa.
Olay bu yani. Bir anda vuu yapıyor böyle, atıyor kendini. Ama tabii yokuşta belli olmaz.
Ayıktım mevzuyu. Tamam ayıktım ama mevzuyu. Belli ediyor.
Turbo oldu oradan belli zaten. Başka da şey yok ama yani turbo olmasın.
Belki de şarjın bitti ya da biz bittik.
Bak şimdi 1, 2.
Ara beni lütfen.
Böyle bir şey.
İyi gidiyor ya.
Güzel ya.
İyi gidiyor yine.
Eğer uzun yola gidersek ben gösteririm.
Masal anlatsan da.
Yani
Ben de şey gibi bir de bir hastalık var ya. Ben arabayı yavaş kullanmayacağım.
ben de ya aynı bu yemin ediyorum yani böyle arabayı kullanırım yavaş ama hani sadece yavaş kullanmam gereken yerde.
Şahin'i bile yani öyle çok yavaş kullanmıyorduk yani.
Seni çok
Hayır.
Şahin'de sana nasıl saplıyordum yalnız? Önde kaçısı olmasaydı eline veriyordum ha.
Sapladın abi. Yapacak bir şey yok kral. Ben işeyemedim yine. Amına kodum Mustafa'sı ya.
<laughs> Amına kodum çocuğu bir de sana ne? Bekle kanka. Ha, bekliyorum kanka.
Bak satılık alalım mı?
Şahin almam. Kanka 106 istiyorum ya.
Tamam tamam. Bence de 106 daha mantıklı. Daha çok kronik.
Değil mi? He?
Daha çok kronik.
Ya o kadar çok kroniği yok oğlum.
Kim arıyor aga?
Efendim?
Ver ateşe. Oğlum acaba ne zaman evleneceğim lan?
Ben şahsen düşünmüyorum kardeşim. Nasıl sizden?
O kadar çok evlenmek istemiyorum ki ama o kadar da çok evlenmek istiyorum ki bir tane karım olsun, bir tane de kız çocuğum olsun amına koyayım ya.
Ben şu anlık hiçbir şey istemiyorum. Ben para kazanmak istiyorum.
Her şeyden çok parayı istiyorum da çok zengin olacağım ha.
Hadi bu da benden size hediyem olsun beyler. Bunu da yolda dinleyin. Hatta
Gitsin, bekler mi kalpsiz?
bekler mi kalpsiz?
Yani kanka şimdi ben seni ezmek zorunda mıyım amına?
Bak orada telefona bak. Al bir yarağa bak benim amına koyayım.
Kır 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 kır.
Tamam be ya, kurtarır.
Gülsün zamansız yersiz.
Gelsin diğeri de ver, yol verdik amına. Gelsene hadi.
Şahin mi lan o böyle çok değişik geldi.
Corsa.
Ben olmasam da gülsün o,
Corsa. Oğlum 1.7 Corsa mı lan?
Ne?
tozsun o, gamsız o.
1.7 Corsa.
Saçmalama amına.
Derdini almaz arsız o, yüzsüz o, mutlu.
Yatağını özle.